Merhaba arkadaşlar, bugün çok güzel bir kışlık sos tarifiyle karşınızdayız. Malzemelerimiz şöyle küçük doğranmış domateslerimiz var, kıl biberimiz var, ölçülerini vereceğim. Sirkemiz, kaya tuzumuz, toz şekerimiz, sarımsağımız, acı biberimiz, nanemiz ve limon tuzumuz bulunuyor. Şimdi yapım aşamasına geliyoruz arkadaşlar. Domateslerimizin kabuklarını soyduk. Böyle salata ya da yemeklik olacak şekilde doğradık bunu. Ve tenceremizin içerisine koyuyoruz tamamını. Tenceremizin içerisine koyup bir taşım, yani bir sefer e, fokurdayana kadar pişireceğiz arkadaşlar. üç kilo domatesimiz var bizim bu arada. üç kilo domatesten yaptık. E, tüm ölçüleri de zaten tarifin açıklama kısmına ekleyeceğim. Kıl biberlerimiz bulunuyordu. Yaklaşık bir kilo kadar ve bunları da böyle e, uzun uzun kestik, doğradık. Ve şimdi fokurdayan domatesimizin üzerine ekliyoruz. Ve bir iki tur çeviriyoruz arkadaşlar. Şimdi diğer malzemelerimizi de eklemeye başlayacağız. Yaklaşık altı yedi tane acı biberimiz vardı. Bu tamamen size kalmış ama böyle hafif acı olunca çok daha lezzetli olduğunu düşünüyoruz. Ee, yemeklerin yanında salataya ek olarak kahvaltılarda şahane bir sos tarifi bu. Şahane bir e, salata gibi kullanabileceğiniz bir tarif. Biz acı sevdiğimiz için yaklaşık altı yedi tane acı biber doğradık, temizledik. iki baş sarımsağımız vardı. Bunun kabuklarını soyup iri taneler halinde doğradık. Onu da ekliyoruz içerisine. Ve şöyle bir karıştırmaya devam ediyoruz. Bir tutam nanemiz vardı. O da güzel bir aroma katıyor. Çok az ekleseniz yeterli oluyor. Bunu da üzerine ekliyoruz. Ve yaklaşık bir on on iki tane de limon tuzumuz vardı tane. Bunu da üzerine ekliyoruz. Ve toz şeker ekliyoruz arkadaşlar. Burada e, her bir kilo domates için bir tatlı kaşığı toz şeker, bir tatlı kaşığı kaya tuzu ekliyoruz. Sizin için de bu şekilde pratik bilgi olsun, ona göre ölçüyü artırırsınız. üç kilo domatesimiz olduğu için üç tatlı kaşığı kaya tuzu, üç tatlı kaşığı toz şeker ekledik.
Ve yine her bir kilo domates için bir çay bardağı sirke ekleyeceğiz arkadaşlar. Elma sirkesi kullandık biz. üç kilo domates olduğu için de üç çay bardağı sirkemizi ekliyoruz. Çok pratik, çok lezzetli ve gerçekten de yemeklerin yanına muhteşem yak-, yakışan bir tat. Mutlaka denemenizi isteriz. Tam da domates, e, mevsimi ve zamanı, kışlık hazırlığı yapma zamanı gelmişken. Sirkemizi de ekledik arkadaşlar. Şimdi bir güzel karıştırıyoruz tüm malzemelerimizi. Ve pişirmeye devam edeceğiz. Biberlerin pişmeye başladığını gördüğümüzde zaten altını kapatabileceğiz ocağın. Güzelce fokurdadı gördüğünüz gibi. İçindeki biberler de renk değiştirdi. Şimdi temiz kavanozlarımızın içerisine dolduracağız. Ve sıfır kapakları, e, ya da kapağınızın yeni olmasına çok dikkat edin. Paslı vesaire olmasın. Yeni kapaklarımızı kapatıp vakumlayacağız arkadaşlar. Kapaklarımızı güzelce kapatıyoruz. Evet, hepsini kavanozlara koyuyoruz. Yani bu şöyle söyleyeyim size. Şu an soğuduğunda bile hemen tüketebilirsiniz. Hiç beklemenize gerek kalmadan. Kapağın, e, güzelce kapattıktan sonra, e, vakumladığınızda, dolabınıza yerleştirdiğinizde kış boyunca çok güvenli, güzel bir şekilde kullanabilirsiniz. Tamamladık arkadaşlar. Bizim kışlık sosumuz, kahvaltılarda, e, yemeklerin yanında yiyebileceğimiz şahane sosumuz hazır. Deneyecek olan herkese şimdiden afiyet olsun. Mutlaka denemenizi istiyorum çünkü gerçekten hem çok pratik hem çok lezzetli. E, lütfen değerli beğenilerinizi, yorumlarınızı da eksik etmeyin. Böylelikle yeni videolarda görüşme imkanımız olur. Ayrıca kanalımıza abone olursanız çok mutlu oluruz. Kendinize iyi bakın. Hoşça kalın.